Kitaplığın sıkıcı görünüyorsa çok şey kaçırıyorsun demektir. Eski kitaplar sadece okumak için değildir. Hadi gizli bir kutu yapalım. İlk olarak kesmekten çekinmeyeceğin eski, kalın bir kitap al. Kitabı aç ve ilk birkaç sayfayı elleme. Sonraki sayfanın ortasına, kenarlardan yaklaşık 2,5 santim içeriden bir dikdörtgen çiz. Bir maket bıçağıyla çizgilerin üzerinden dikkatlice kes. Yavaş ve emin adımlarla ilerle. Kutu yeterince derin olana kadar birçok sayfayı kesmeye devam et. İçindeki gevşek parçaları temizle. Şimdi sayfaları bir arada tutmak için iç kenarlarına biraz tutkal sür. Kurumasını bekle. İşte bu kadar. Notlar, şekerler veya küçük sırlar için gizli bir kutun oldu. Hem de hemen rafında. Dene ve arkadaşlarını şaşırt.